Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeyiz. Dakikalar önce aşağıda genel kurulda Can Atalay kararı okundu ve Hatay halkının seçtiği milletvekilinin milletvekilliği düşürüldü. Bu Anayasa Mahkemesi'nin iki kararına rağmen yapıldı. Anayasa Mahkemesi kararına alt mahkemenin direnmesi görülecek iş değildi, direndiler. Buna Yargıtay'ın geçit vermesi olacak iş değildi, geçit verdiler. Biraz önce karar okutulurken bu meclisin hakkını, hukukunu savunacak meclis başkanı neredeydi? Birleşik Arap Emirlikleri'nde. Bu kararda, okuttuğu kararda meclise ayar veriyorlar, millete ayar veriyorlar. Meclis başkanı bu kararı halen daha niye okutmuyorsun falan diyorlar. Ve böyle bir karar okutuldu. Meclis başkanı demiş ki aman ben dışarıdayken okutun bu kararı. Bekir Bey'e yetki vermiş, Bekir Bey vekalet ederken kararı okutmuş. Göya bu ayıptan, bu rezaletten kendini kurtaracak. Tam siyasi bir deve kuşu. Başını Birleşik Arap Emirlikleri'ne gömünce bu yapılan büyük hukuksuzluğu, meclise saygısızlığı, sana saygısızlığı görmemiş mi oluyorsun? Sen görmüyorsun da bütün gövdenle, başın Birleşik Arap Emirlikleri'nde ama bütün gövdenle bu saray rejiminin içindesin, parçasısın ve ona kendini de kullandırtıyorsun, meclisi de ezdirtiyorsun. Burada elbette baş sorumlu, sarayda oturan, bütün yetkileri kendisine toplayan, anayasayı kendisi için önce ihlal eden, sonra anayasayı o hal şartlarında kendine uyduran birisinin yargıyı da kontrol etmesidir. Ama buna geçit verenler, Anayasa Mahkemesi geçit vermedi ama Yargıtay'dır. Buna geçit verenler AK Partili yöneticilerdir ve en büyük sorumluluk sahibi de Meclis Başkanı'nın ta kendisidir. Bütün Türkiye'ye sesleniyoruz. Anayasanın yok sayılması devletin yok sayılmasıdır. Bugün bir maddeyi yok sayanlar yarın öbür maddeyi yok sayarlar. Malımızın, canımızın güvencesi anayasadır. Polisin yetkisi anayasadadır. Askerin yetkisi anayasadadır. Ordunun yetkisi anayasadadır. Anayasa olmazsa devlet olmaz. Anayasayı yok sayanlar bugün Can Atalay'a, Hatay'a ama yarın sana tehdittir. Bu darbe girişiminin karşısında anayasayı korumak her vatandaşın vatandaşlık görevidir. Direneceğiz, mücadele edeceğiz. Bu mücadelede herkesi direnmeye, mücadeleye ve bu darbe girişimine karşı pozisyon almaya, tepki göstermeye davet ediyoruz.